Arkadaşlar, bugün sizinle That's Not My Neighbor oyununu oynuyoruz. Welcome and bir şeyler diyor işte. Hadi That's Not My Neighbor oyunu oynayalım. Ben bu kadını tanıyorum. Bu Margaret Bubbles. Tamam. Görünüşünde bir şey yok. ID'sine bakalım. 10326'ymış. 10326. Bir düşüneyim. Geç. Ama ne dediğine de bakmalıyız. Bu seferlik bakmadım. İnşallah ölmeyiz. Girişiniz yok. Enter request'iniz yok. Özür diledi galiba. Alın bakın dedi. Kendisi pilotmuş. Rajan da pilotmuş. Şurada pilot diyor İngilizceden. Benim İngilizcem de bir harikadır. Bilseniz. Steven Rude Voice. Bunlar da bir sorun gibi gözükmüyor. Aldım içeri. Ya ben bu adamı tanıyorum. Bu Miami Angus Keeper'ız. Valla görünüşüne bir sorun olmayanları alıyorum. Şarj çok az kalmış arkadaşlar. Biz Steven şeyini ne zaman almadık? Aa, aa, yalancı bu. Yalancı. 3, 3, 1, 2. Ni, ni, ni. Abicim aldın mı? Aldın mı? Harika, harika, harika. Taklayalım. Ona göre postalayacağız. Ya bu şeyin kızı ya. Hani şu birisinin yeşil, birisinin mor gözlü olan şey var ya. Aha bu onun kızı işte. Anasta Michaels. Anasta Michaels. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu adamı mı gördüm? Eyvah eyvah. Bunun bir şeyi var. Bir anda gün bir şey de yoksun dediğinizde bir anda bunun yüzleri kırmışıyor. Neymiş? Bana da az önce şunun başka versiyonu geldi. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Kız geç bakayım. Ananı da bir gün sokacağız elbet. Anneanne. Ananı sokarız, merak etme.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Isaac Buz. Tamam. Şu an aklımızda çek listesine. ID Gürüs Evans. Tamam. Şimdi ID'sine bakalım. Bu nerede oturuyordu? F2 tamam. Röportajcı sen geç abici. Bize bir kızgınlık çıkarma abici. Aha bu aha annesi geldi. Kızın annesi geldi. Sok bunu. Kızın seni özlemiş. Kızın seni özlemiş. Bana öyle söyledi. Ve bu şu şapkalı şey değil mi? Tamam. Bu resmi. Ben buna da inandım. Hiç bu özellik gelmeyecek galiba. Yeni listesinde mi? Dur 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 dur. Çek listesi. Yo değilsin. Aa, geç abiciğim, ablacığım, ablacığım. Bir süre karıştırdım abiyle abla. Devamı part 2 için devam etmeyi unutmayın. Bu Mia Stone. Bunu da Mia Stone. Bunun eşi bir psikolog muydu neydi bir şeymiş. ID'niz yok ablacığım. Bakalım. ID'sinde bir şey mi saklıyor? ID'si önemli bir sorun yok bence. Hiç uzaylı gelmedi şu an tipinden. Bir daha. Ben bu oyunu burada bitirmem aga. Sizi içeri sokalım. Bir trendi yapacağım bir dahaki videoda. Tüm tabii tamamen açık bırakacağım. Bunun tipi değişmiş. Ne? Ne? Alo. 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 Abicim lütfen yardım et, tamam mı? Ay vallahi abicim adamın kralısın kralı. Bakalım kim geliyor. Bunun beni yok. Bunun beni yok. Evet. Alo, alo abicim gel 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 gel. Üst üste aradığım için özür dilerim. İki tane uzaylı geldi. Okey.
Abicim selamlar olsun. Giriş çizdiğiniz. Public account. Ha, bu işçiymiş. Geç. Gir. Arkadaş iki tane uzaylı geldi. Maksarsak şaşarım. Ben hiç maklayamadım. Geç. Albert Skinny'nin oğlu. Aslında Albert Peachman'in, yani şeftali adam. Ama bu az önce geldi. Bu az önce bu geçti. Bu geçti. Ama bu geçti. Bu geçti bu. Bu geçti. Abicim yine uzaylı geldi. Gel. Hemen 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 hemen. Eyvallah. Adamın dibi bu arkadaş. Şunun tipine bak. Maskeli yüz. Anneciğim, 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 anneciğim. Oğlum kimi içeri soktuk? Kaç kişi katletmiş bunlar? Tamam. İlk uzaylıyı sokmuşuz. Aa, aldık yine de. Neyse bir sonrakisi için arkadaşlar bir de yeni videolar için devam etmeyi unutmayın. Kapıyı maksimum açık bırakacağız. Kim var ne yok gelecek. Uzaylıları gösterdim sadece size. Yani geçen gelen kim kim varlar, kimler yoklar gelsin. En nadir uzaylılar çıkacak bu oyunda. İlk önce bir kapatalım. Geç. Hello dedi. Deme abicim. Hadi girmek 5 kuruş. Aslında bedava gelen giden gelsin. Bu birazcık garipti. Kim geliyor? Aha anası da geldi. Oh oldu oldu. Ne demek abicim, geç geç.
Sizi geçiyorum, sizi de alalım bakalım. Uzaylılar gelsin apartmanımıza. Burası uzaylı insan evrimleşmişi. Ya ben bu adamı sevmiyorum ki ama ya. Bu adam hep bir garip şeyler soruyor. Bunun cevabını biliyor musunuz? 31. Allah, 31. Tıpın connected. Bu uzaylı bence. Bu bizim bilgilerimizi topluyordu. Buluyorsun hiç. Uzaylılar bir baskın atsın artık. Ben uzaylı, nadir uzaylı görmek istiyorum. Bıyıksız. With me. Bıyıksız uzaylımız geldi. Kesin uzaylı. Oğlum konuşmayı konuşmamak için yapıyorum ben bunu. Aha Milkman. Sonunda Milkman'i gördüm. Şarj 3. Selena Süve çıktı bu. Bu senin neydi? Selena, Selena. %100 uzaylı geldi. Bunu sana bir şey. Ne demek abicim, sen önce gönlün olsun. Solucanını da evde beslersin, merak etme yüzünde. Biz sana balık ekmeği de veririz. Bu bana sade gözüktü. Sade ekmek. Geç geç geç. Her şey bedava. Arkadaşlar bunlar da tam sistemin bu yeni hacı yapmaz. Tüm herkes yapmışız. Eyvallah. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.